Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben hiç iyi değilim. S320 beni yolda bıraktı. Korkuttu ama korkulacak bir şey yokmuş. Katalizatörün içindeki taşlar varmış. O taşlar çatlamış ya da düşüyor ve egzozu tıkıyor. Egzozu tıkadığı için motorun çıkışındaki o şeyi atamadığı için motora baskı uyguluyor. Dolayısıyla motor gücü düşüyor. Şimdi çekici çağırdım. Bayramın ikinci günü, Ramazan bayramının saat 5, akşam üzeri 5'e 10 var. Ve bugün cuma. Tamirhaneler pazartesi açılacak. Cumartesi bayramdan dolayı çalışmıyorlar. Arkadaş dedi bizim oraya çek. Bir de benim çekici paketinde yerine araç alabiliyor muyum ona baktım. Alabiliyormuşum. Yerine araç isteyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Öyle bir yağmur bastırdı ki şimdi. Yağmur. Aracın ekranında motor lambası falan yanmadı. Arkadaş önce onu sordu, garajcı arkadaş. Motor lambası falan vesaire var mı dedim, yok. Anlattım durumu böyle böyle. O zaman dedi egzoz katalizatördeki taş düşmüş olabilir ve tıkamış olabilir. Çünkü saat gibi bir araçtan bahsediyoruz. Maşallah dedim, saat gibi çalışıyor. 99 model araba. Yani 100.000 kilometre yeni oldu. Yani çok süper kullanım, her şeyi çok süper. Demek ki fazla ne yapacakmışız? Arabanı övmeyecekmişsin. Her neyse, çekiciyi beklerken sohbet edelim. Yine Instagram'dan bana yazan arkadaşlara cevap vermiş olurum bu sayede. Diyorlar ki işte muayeneden geçmiyor veya nasıl yapacağız? Çünkü biliyorum ki insanlar çalışıyor. Bu arabanın Japonya'dan gelip hemen üstüne plaka takılıyor diye bir şey söz konusu değil. Araçlar Avrupa standartlarına uygun mu? Dolayısıyla Hollanda standartlarına uygun mu? Ona bakılacak. Daha önce de anlattım bunu. Alt takımlarına, motoruna, tekerlerine, her şeyine bakılacak.
Ondan sonra diyeceğiz ki araç sahibine bu arabanın şu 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 masrafları var. Ve diyeceğiz ki bu parçaları sıfır alırsan bu paraya, kendin bulup getirirsen daha uyguna, amenna. Onun dışında ne oluyor? Sadece işçiliğini öder uygun bir fiyata ve kendisi gelemeyecek gibi ise onun yerine ben giderim. Veya satışına kadar reklamını yapar, ben de satabilirim. Satacaksa arabasını. Satışını da yaparım. Müşterisini de bulurum. Fiyatında anlaşırsa satabilir. Yok ben bineceğim sonra kendim satarım diyorsa onu da yapabilir. Ama ben elimden geldiği kadar yardımcı olabiliyorum. Araba almak isteyenler, yeni araba almak isteyenler benimle yüz yüze görüşmeye gelebilirler. Canlı kameradan da görüşebiliriz. Önemli olan burada güven ortamını sağlamak. Sonuçta insanların kendi cebinden çıkacak paraları nereye gönderdiklerini bilmesi gerekiyor. Araç fiyatlarına bakarız. Nasıl bir araç istediğini önce bir öğreniriz. Sonra fiyatlarını belirledikten sonra parasını göndeririz Japonya'ya. Araba bir hafta içinde çıkar ve gelir. Sonra işlemleri tekrar burada birlikte yaparız ya da kendisi yapar. Liman teslim de olabilir. Plaka alınana kadar da ben yapabilirim. Hiç sorun değil. Bu alıcının kendisiyle alakalı bir şey. O yüzden böyle sürekli anlattığım sorular değil de böyle yeni yeni sorular bekliyorum. Videolarda olacak zaten cevaplar. İzlerseniz mantığı daha iyi anlarsınız. Şu ana kadar Japonya hakkında bildiğiniz şeyleri bir kenara bırakın demiyorum. Ben yaptığım işi şeffaf bir şekilde göstererek yapmak niyetindeyim. Arka planda nasıl bir işleyiş var? Yani kamera önünde araba resimleri göstermek değil, işi nasıl yaptığımı öğreteyim, göstereyim. Çünkü biliyorum herkes bu işte uğraşamaz. İnsanlar işini gücünü bırakıp da bu işlerin peşine düşemez. Her yerde yapılabilecek bir iş değil. Bir de her ustanın elinden yapılabilecek bir iş değil. Çok uçuk rakamlar söyleyen ustalar var. İşte lambasını nasıl düzelteceğim? İşte motorun kulağı şöyle olmuş. Bu araba kazalı mı? Ya burasında bir kaynak gördüm.
Benden alıyorsan ben almadan önce derim ki bu araba kazalı, bu araba toplanmış, şu araba yeni gibi, işte 5 üzerinden 4, 5 üzerinden 4,5, işte şurasında çizgi var, burasında yok. Yani A'dan Z'ye ben her şeyi söylerim. Ve araç geldiğinde birebir aynısıyla karşılaşırsınız. Onun dışında yağmur çok yağıyor. Şimdilik bu kadar diyelim.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Evet arkadaşlar. Aracımızı çekiciye yükledik, gönderdik. Sonra bize de bir tane araç verdiler. Yeni Seat Ibiza. Manuel. 6 ileri bir geri. Bakalım bugün cumartesi. Pazartesi günü tamirhanede egzozun içindeki taşları boşaltacağız, kesip sonra tekrar katalizatörü kaynak yapacağız. Bakalım oraya gittiğim zaman pazartesi günü görüşmek üzere. İnşallah o gün biter. Çünkü benim de araca ihtiyacım var. 3 günlük verdiler arabayı. 3 günden sonra günlük 59 euro kesinti yapacaklar. Ona engel olmak için pazartesi gününe bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Aracı köprüye kaldırdık. Tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi buradan sökeceğiz. Burası dolu. Burası dolu. Bu boş. Bunun içindeki taş buraya doldu. Motorun çekişi düştü. Yani bu arayı buradan şuraya kadar sökeceğiz. İçini boşaltıp tekrar geri takacağız. Allah'tan yıllardır sökülmemiş ama denedim, hemen oldu. Çok kolay söküldü. Kaynamış görünüyor ama bunu temizleyip böyle monte edeceğim.
Şimdilik içini boşalttık. Yeni bir tane katalizatör parça bulacağım. O gelene kadar böyle idare edeceğim. Şimdi geri takıp sıkma işimiz kaldı. En azından sorununu öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, motor öyle bir açıldı ki yani inanamazsınız. Bu sorunu zaten varmış arabada. Yani saldırgan oldu biraz. Gaz pedalına dokunmaya gelmiyor şu an. Bayağı bir seri oldu yani. %30, %40 falan o civarda daha atik bir araç haline geldi. 3.2 motor. Ben diyordum yani spor görünüm var araçta. Bunu yapan kişi yani sadece görüntü için mi yaptı diye düşünmüştüm ama maalesef öyle değilmiş. Araçlar zaten çok yatıyor. Yattığı için kullanılmaya kullanılmaya arabalar bozuluyor. <laughs> Öyle bir durum var. Yani 1,5-2 senedir kullanılmayan aracı tekrar aktif hale getirmek de belli bedeller ödüyorsunuz tabii, ufak tefek. Çok afaki şeyler değil. Hobi amaçlı kullanılabilecek. Hem aracı tanıyorsunuz hem de öğreniyorsunuz böyle işleri. Daha güzel oluyor. Çok şükür ki hallettik kolayca. Yani yağ gibi akıyor, öyle söyleyeyim. Yağ gibi mi diyeyim, su gibi mi diyeyim, lokum gibi mi diyeyim. Araç inan yol dayanmıyor yani araca şu an. Çok rahat, keyifli sürüşü var aracın şu an. İstediği gibi durabiliyor, istediği gibi atak yapabiliyor. Yani değişik bir durum ya. Neyse, bu videoyu da böyle sonlandıralım. Bakalım önümüzdeki videoda konumuz ne olacak, nasıl bir konu olacak. Teşekkür ediyorum izleyenlere, takip edenlere. Bakalım bu kanalımızı da bir şekilde büyüteceğiz. İçerik üreterek. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.